Evet arkadaşlar, görünüş geçerliğiyle geçerlilik türlerini anlatmaya devam edelim. Arkadaşlar, görünüş geçerliği dediğimiz geçerlilik türü ölçme aracının fiziksel bütünlüğüyle ilgilidir. Yani, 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 yani ölçme aracının ölçmek istediğini ölçüyor görünmesidir. Hocam o nasıl cümle ya demeyin. Ölçme aracının ölçmek istediği özelliği ölçüyor görünmesidir. Soruya baktın, matematik sorusu gibi çözmeye başladın, geometri çıktı. Ne oldu? Görünüş geçerliği düşük oldu değil mi? Ya da şöyle başlayan bir cümle olsa, Cumhuriyet bin dokuz yüz yirmi üç yılında ilan edilmiştir ifadesiyle başlayan bu cümle ne sorusu olabilir Burak Bey?
Matematik sorusu olabilir.
Aa, evet gördünüz. Tarih sorusu gibi görünüyor. Devam ediyorum. Cümlesine göre ayırınız. Bakın ne oldu? Türkçe sorusu çıktı değil mi? Doğan görünümlü şahin diyorum ben onlara. Bu doğan görünümlü şahinlerin görünüş geçerliği düşüktür. Niye? Doğan görünümlü şahin. Tarih sorusu gibi görünüyor ama Türkçe sorusu çıkıyor. Ölçme aracının fiziksel bütünlüğüdür. Bütünlüğüyle ilgilidir. E peki nasıl belirleyeceğim hocam ben bunu? Arkadaşlar görünüş geçerliğini belirlemek için herhangi bir istatistiksel işleme gerek yoktur. E nasıl belirleyeceğim? Bakarak. Bakarak belirleyeceksin. Bakıyorsun görünüş geçerliği var mı yok mu karar veriyorsun. Bu kadar basit bir geçerlilik türü. Onun için hani çok da ciddiye alınmaz aslında. Ama özellikle kişilik testlerinde düşük olması beklenir. Neden? Neden mi? Çünkü kişilik testinde sorduğun sorunun cevaplayıcı tarafından kişiliğini belirlemeye dönük bir soru olduğu çakılırsa ne yapılır? Yanlış cevap verilir değil mi? Onun için kişilik testlerinde görünüş geçerliğinin düşük olmasını bekleriz sevgili arkadaşlar. Mesela karıncanın görünüş geçerliği düşüktür. Niye? Ağırlığının elli katı yük taşır değil mi? Ya da görünüş geçerliği yüksek olup da yapı geçerliği düşük olan insanlar da olabilir değil mi? Evet, anladınız siz onu. Şimdi arkadaşlar burada, burada görünüş geçerliği için unutmuyoruz. Ölçme aracının fiziksel bütünlüğüyle ilgilidir ve belirlenmesi için herhangi bir istatistiksel işleme gerek yoktur sevgili arkadaşlar. Evet, yordama geçerliği, kestirimsel geçerlilik, tahmin geçerliği isimleriyle de anılır sevgili arkadaşlar. Yordama tahmin demektir. Yordamayı yapabilmem için bilinen bir özellikten hareketle bilinmeyen bir özelliği tahmin etmem gerekiyor. Yordama geçerliği dediğimiz geçerlilik türü budur. Burada yordama geçerliği dediğimiz geçerlilik türünde biz bilinen bir özellikten hareketle bilinmeyen bir özelliği tahmin edeceğiz. Bak o zaman buraya dikkat et. Buraya bir çiçek böcek sümüklü böcek yapıyorum. Yordama geçerliğinde ölçme aracının gelecekteki bilinmeyen performansı betimleyip betimleyemediğine bakarım.
Gelecekteki bir performansı betimleyip betimleyemediğine bakarım. Mesela Türkiye geneli deneme sınavlarında yüksek puan alanlar K P S S'de yüksek puan alacak diyorum. Daha K P S S yapılmadı. Bilinen özellik ne? Türkiye geneli deneme sınavlarındaki puanı yüksek. Sonra K P S S yapılıyor. Bakıyorum, ana K P S S'de de yüksek puan almış. Ne diyorum? Türkiye geneli deneme sınavları K P S S'de yüksek puan alacak öğrenciyi iyi tahmin ediyor diyorum. Tahmin, kestirim, yordama geçerliği yüksektir diyorum. Gelecekteki bir performansı iyi betimledi diyorum. Bakın, yordama geçerliği budur. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, yordama geçerliği dediğimiz geçerlilik türünde yordayıcılığının doğruluğunu ya da yanlışlığını teyit edecek olan ölçütüm nerede, ne zaman gerçekleşiyor? Gelecekte. Yani ilerideki performansına bakarak ben testin gelecekteki bir performansı tahmin edip etmediğine bakıyorum. İlerideki performansa bakarak ben yordayıcılığının olup olmadığını karar veriyorum. Dolayısıyla ölçütüm gelecekte, ilerideki bir performansta saklı sevgili arkadaşlar. Bu yönüyle yordama geçerliği seçme sınavları dediğimiz e, sınavlarda aranır. K P S S, Y G S, TEOG gibi sınavlarda aranır sevgili arkadaşlar. Seçme sınavlarında aranan bir geçerlilik türüdür. Hemen burada bir parantez açayım. Ne oldu o zaman? Kapsam geçerliği başarı testlerinde, yapı geçerliği psikoloji testlerinde, yordama geçerliği seçme sınavlarında aranan bir geçerlilik türüdür sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de yordama geçerliğiyle çok karıştırılan bir diğer geçerlilik türüne, yani uygunluk geçerliğine geldik. Sonunda da size bir püf noktasından bahsedeceğim. Uygunluk geçerliği kestirimsel geçerlilik değil, uygunluk... Gene karıştı ya. Allah'ım yarabbim. Baştan alıyoruz abi, baştan alıyoruz. Temmuz Bey, uygunluk geçerliliğinden bir daha alıyoruz. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi uygunluk geçerliliğinden bahsedeceğiz. Yordama geçerliğiyle çok karıştırılan bir geçerlilik türüdür. Uygunluk geçerliği dediğimiz geçerlilik türü diğer adıyla mevcut hal geçerliliği ya da hali hazır geçerlilik isimleriyle de anılır. Ne demektir uygunluk geçerliliği? Arkadaşlar, uygunluk geçerliliği testin var olan bir performansı betimleyip betimleyemediğini bize söyler. Dikkat edin, yordamada ne demiştik? Testin gelecekteki bir performansı betimleyip betimleyememesi.
Uygunluk geçerliği içinde diyorum ki testin var olan bir performansı betimleyip betimleyememesine bakıyoruz. Mesela şöyle diyorum. K P S S'de yüksek puan alanların T G'deki puanları da yüksektir diyorum. Ve gidiyorum T G'lerine bakıyorum. Bakın iki tane durum, ikisi de biliniyor. Zaten iki bilinen durumun uygunluğuna bakabilirim değil mi? K P S S'de yüksek puan alanlar T G'de yüksek puan almıştır diyorum. Ve gidiyorum T G'lerine bakıyorum. Evet, T G'de de yüksek puan almışlarsa ne diyeceğim? K P S S var olan durumu, hali hazırda mevcut halde olan durumu iyi betimleyebiliyor diyeceğim. Yani K P S S T G'ye uygun bir sınavdır. Uygunluk geçerli yüksektir diyeceğim. Evet, ya da şöyle düşünün. Öğrencilerin TEOG'dan aldıkları puanlarla e, lisedeki akademik başarılarını karşılaştırıyorum. Burada da burada da list diyorum ki lisedeki akademik başarısı yüksek olan öğrenciler TEOG'da yüksek puan almıştır diyorum. Gidiyorum TEOG puanlarına bakıyorum ve yüksek puan almışlar. Ne diyeceğim? Lisedeki akademik başarıları TEOG'da var olan bu durumu iyi betimleyebiliyor. Uygunluk geçerliği yüksektir diyeceğim. Dolayısıyla arkadaşlar şunu söyleyebiliriz artık. Yordama geçerliğinde testin var olan bir durumu betimleyip betimleyememesine bakıyoruz. Uygunluk geçerliğinde evet, çok güzel, harikasınız. Hemen yanlış dediniz değil mi? Mükemmel. Şimdi bakın bir daha söylüyorum o zaman. Yordama geçerliğinde testin gelecekteki bir performansı betimleyip betimleyememesine bakıyoruz. Uygunluk geçerliğinde testin var olan bir performansı betimleyip betimleyememesine bakıyoruz. Önce yapılanı sorduysa yordama, sonra yapılanı sorduysa cevap uygunluk olacak sevgili arkadaşlar. Böyle kolay bir şekilde de belirleyebiliriz. Bunu unutmayalım. Pekala. Böylelikle geçerlilik türlerini bitirmiş olduk. Toparlayacak olursak, kapsam geçerliği dediğimiz geçerlilik türü başarı testlerinde aranan bir geçerlilik türüdür. Ölçme aracının işlenen konu ve kazanımları örneklendirebilmesidir. Yapı geçerliği psikoloji testlerinde aranan bir geçerlilik türüdür. Ölçme aracının, ölçme aracındaki soruların amaç açısından homojen olmasıdır. Görünüş geçerliği ölçme aracındaki soruların ölçmek istenileni ölçüyor olduğunu gösterebilmesidir. Ölçme aracının fiziksel bütünlüğüyle ilgilidir. Yordama geçerliği ölçme aracının gelecekteki bir performansı betimleyebilmesidir. Seçme sınavlarında aranan bir geçerlilik türüdür. Uygunluk geçerliği de ölçme aracının var olan bir performansı betimleyip betimleyememesiyle ilgilidir diyoruz sevgili arkadaşlar ve böylelikle geçerlilik türlerini bitirmiş oluyoruz.
Evet arkadaşlar, geldik geçerliği düşüren faktörlere, geçerliği etkileyen faktörlere. Hocam bu geçerliliği düşürenler neler olabilir? Geçerliliği etkileyen faktörler neler olabilir? Bir, güvenirlik geçerliliğin ön koşulu muydu sevgili kardelenim? Evet hocam. Çok güzel. O zaman güvenirliği düşüren tüm faktörler geçerliliği de düşürecektir. Bak buraya bir çiçek böcek, sümüklü böcek kondurduk. Gel oğlum buraya. Gel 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 gel. Aslanım tam burada duruyorsun. Unutma. Güvenirliği düşüren tüm faktörler geçerliliği de düşürecektir. Ancak, ancak geçerli, güvenirliği yükselten tüm faktörler geçerliliği yükseltmeyecektir. Bunu unutmuyoruz. Güvenirliği düşüren tüm faktörler geçerliliği düşürür. Bir, iki. Sürenin az ya da çok olması geçerliliği düşürür. Niye hocam? Hocam öğrenciyi eli boş gönlü hoş bırakırsan kopya çeker. Ha o zaman süre çok olmayacak. E sürenin az olması az da olmayacak, erişemez bu sefer sevgili kardelen. O zaman sürenin az ya da çok olması geçerliliği düşürür. Güzel. Peki bir diğeri doğru cevap seçeneğinin ardı ardına aynı olması. Bu da geçerliliği düşürür arkadaşlar. B, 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 B gibi. Bu da geçerliliği düşüren bir faktördür. Kopya, ooo, geçerliliği düşürür. Şans başarısı, ooo, bu da geçerliliği düşürür. Şans başarısı neydi? Atıp tutturması. Kör tahmin diyorduk. Dolayısıyla arkadaşlar kopya ve şans başarısı geçerliliği de düşürür diyoruz. Bunun yanında açık kitap uygulaması. Hani hocalarımız yapardı ya, kitaplar serbest arkadaşlar. Bütün kitapları açarsınız ama hoca kitaptan sormaz. Bu da geçerliliği düşürür. Niye? Çünkü öğrencinin bilgisini değil, kitaptaki neyin nerede olduğu ezberini ölçersin. Bir diğeri de, bir diğeri de sevgili arkadaşlar, seçmeli soru uygulaması. on soru soruyor, beşini seçip yapın diyor. Ne yapıyoruz? Hemen çalıştığımız yerden çıkan soruları yapıyoruz değil mi? E bu sefer de kapsam geçerliliğini düşürüyoruz. Dolayısıyla seçmeli soru uygulaması da geçerliliği düşürür sevgili arkadaşlar. Evet, geçerliliği düşüren faktörleri de bu şekilde özetlemiş olduk. O zaman ne oldu? Güvenirlik ve geçerlilik konusunu bitirmiş olduk. O zaman ne yapacağız? O zaman dans diyeceğiz. O zaman tey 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 demeyeceğiz. Hemen hazırsınız valla. Hemen demeyeceğiz ha. Dur, daha bir şey daha var. En önemli yer var aslında. Ne o? Şimdi bak. Şimdi bize lazım olan yere geldik aslında. Hocam bundan sonra, bundan önce anlattıklarınız lazım değil miydi? La hemen öyle anlama ya. Onlar da lazımdı. Ama şimdi en önemli yere geldik. O çiçek, böcek, sümüklü böceğin bol bol olduğu bir yere geldik. Bak şimdi kuralları söylüyorum, bağlantıları kuruyorum, şemalaştırıyorum, şema oluşturuyorum. Nedir hocam o? Bir, Güvenirlik ve geçerlilik arasındaki ilişkileri söyleyeceğim sevgili kardelenim. Bak şimdi bir, hata ile güvenirlik ters orantılıdır, doğru mu? Evet hocam, hata arttıkça güvenirlik düşer. Harika. İki, güvenirlikle standart sapma doğru orantılıdır, doğru mu? Evet. Standart sapma büyüdükçe güvenirlik arttıkça güvenirlik de artacaktır. Bu da güzel. Üç. Üç. Standart hatayla standart sapma doğru orantılıdır. Ancak bunun bir şartı vardır. Güvenirlik katsayısı sabitse. Ama güvenirlik katsayısı sabit değilse standart sapmayla standart hata doğru orantılıdır diyemeyiz. Dört. Bak bu dördüncüsü var ya, bu dördüncüsü konusunda çok şaibe var. Ama sağ olsun Ö S Y M bu işi sorularıyla bize netleştirmiş. Ancak buna rağmen şaibeye düşenler var. Nedir o dersiniz? O da şu. Şöyle yazıyor. Güvenilir olan her şey geçerli olmayabilir. Evet. Geçerli olan her şey güvenilirdir. Hadi canım sen de deriz. Neden? Sordular bunu iki bin onda. Şimdi dikkat edin. Güvenilir olan her şey geçerli olmayabilir. Doğru. Türkçe testidir. Gerçeği yansıtıyordur. Güvenilirdir. Ama matematik bilgisini ölçmez. Geçerliliği düşüktür deriz. Geçerliliği düşüktür deriz. Ne oldu? Güvenilirliği yüksek ama geçerliliği düşük. Olabilir. Peki geçerli olan her şey güvenilirdir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Deseydik o zaman niye güvenilirlik konuştuk kardeşim biz? Bir geçerlilik konuşur geçerdik. Ha, o zaman ne diyeceğiz kardelenlerin sevgili öğretmeni? Ne diyeceğiz? Geçerli olan genellikle güvenilirdir ama kesinlikle değildir. Aman buna dikkat. Hocam bir örnek ver ya. Burası çok havada kaldı bizde. Ben burayı anlamadım ha. Vallahi var ya böyle ezberim, şemam ne varsa yıktın geçtin. Bak hocam. Bak sevgili kardelenim. Şimdi dikkat et. Ben diyelim ki e, ne yapıyorum? Ne yapıyorum? İşte e, farklı konuların olduğu bir test hazırlıyorum. Bu testte farklı konulardan soru sordum. Kapsam geçerliliği yüksek mi? Yüksek. Peki iş tutarlılık ne oldu? İş tutarlılık ne oldu? Düştü. Bak, geçerli yüksek ama güvenirliği düşük oldu. Dolayısıyla böyle bir istisna durumla karşılaşabilirsiniz. Dolayısıyla geçerli olan kesinlikle güvenilirdir demiyoruz. Genellikle güvenilirdir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, güvenirlik ve geçerlilik arasındaki bu ilişkiyi de kurduktan sonra güvenirlik, hata, güvenirlik, sapma, hata, sapma ilişkilerini kurduktan sonra sevgili arkadaşlar geldik son özelliğimize. O da ne? Kullanışlılık. Buna da bir değinelim artık. Bir ölçme aracında bulunması gereken üç özellik vardı. Neydi o? Güvenirlik, geçerlik ve kullanışlık. Ne istiyorduk? Ne istiyorduk? Ne?
Evet, güzel. Geçerliği istiyorduk, güvenirliği istiyorduk. Harikasınız. Bunlar olmalıydı. Hangisi en önemlidir? Aa, böyle bir şey sormuyorduk. Bu da güzel. Ama geçerli öncelikli isteriz demiştik. Ama ikisi de önemlidir. Güzel. Kullanışlık neresinde öğretmenim bu işin? Kullanışlık olursa güzel olur. Olmazsa paşa gönlü sağ olsun, canı sağ olsun deriz. Olursa olur, olmazsa öp başına koy. Ne demek hocam bu? Bak hocam. Nedir kullanışlık? Ölçme aracının hazırlanmasının, puanlanmasının, uygulanmasının, yorumlanmasının, çoğaltılmasının kolay, yönergesinin ve baskı kalitesinin çok iyi, ekonomik ve soru sayısının az olmasıdır. Biz buna kullanışlık diyoruz. Güzel. E hocam? E'si. Bak şimdi. on soruluk bir test var. Güvenirliği, geçerli ispat edilmiş. Yüksek. Bir de elli soruluk bir test var. Onun da güvenirliği, geçerliği yüksek. Hangisini tercih ederim? Hangisi? Evet sevgili kardelenim. Ne diyorsun? Ayşe öğretmenim ne dedin? Ha? Üfürüyorum. Vallahi üfürüyorsun ha. Bak ben söyleyeyim o zaman. on soruluk bir test var. Güvenirliği geçerli ispatlanmış. elli soruluk bir test var. Güvenirliği geçerli ispatlanmış. Ben önce ne yaparım? İkisinin de güvenirliği geçerli ispatlandığı için soru sayısı az olanı tercih ederim. Neden? Hem güvenilir, hem geçerli, hem de kullanışlı. Hem de kullanışlı. E bak şöyle olsaydı. on soruluk var. on soruluk bir test var. Güvenirliği geçerliği düşük. elli soruluk bir test var. Güvenirliği geçerliği yüksek. Hangini seçerim? Aa çok güzel, bak şimdi bildiniz. elli soruluk testi seçerim değil mi? Neden? Çünkü benim için önemli olan önce güvenirlik, geçerlik. Sonra kullanışlık. Olsa da olur, olmasa da olur. Olursa Şam'da kayısı, olmazsa canı sağ olsun. Evet arkadaşlar, kullanışlık dediğimiz özellik böyle bir özelliktir. Böylelikle güvenirlik, geçerlik ve kullanışlık konusunu da nihayete erdirmiş olduk sevgili arkadaşlar. Ölçme değerlendirmenin en teorik konularından birinde bitirmiş olduk. O zaman şimdi ne diyoruz? Şimdi hak ettik işte. O zaman dans. Hadi bakalım. Haydi gidelim haydi. Haydi gidelim haydi. Haydi gidelim.